Açıklanırsa benim yerime bakın.
Kral ikametgahı Halep'e aldım, helal et.
Hac başvurusunda bulundum. Allah kabul etsin inşallah. Bize de dua et.
Kirvem organlarını bağışladım. Bir de soy ağacım vardı ya, artık yok.
Pazartesi 8'de üroloji bölümü, penis küçültme ameliyatını kaçırma Ozan'ım.
Kral bizim arkadaşın bir olayı olmuş, tanık olarak seni gösterdik, gelirsin artık.
İstanbul Sultanbeyli Yozgatlılar Derneği'ne üye yaptım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tecilini bozdurdum, haberin olsun. Aralık ayı gibi çağırırlar.
İsim değişikliğine başvurdum. Ziya olacak yeni adın.
Kral bu pazartesi babaannemle nikahım var, haberin olsun. Yüzükleri al gel.
Agacım Zimbabwe vizen hayırlı olsun. Pasaport başvurusunu da yaptım. Oradan bir kartpostal atarsın artık.
Ozancım ırkını değiştirdin. Artık Hintlisin. Ayak aromalı böreğini heyecanla bekliyoruz.
Tek iyi olduğumuz konu mizah. Yorumlara bak, çıldırıyorum.